Mevla En'am suresinin yüz sekizinci ayetinde Estaizu billah ve la tesubbullezine yed'une min dunillahi fesubbullaha adven bi gayri ilm buyurur. Sakın ha o Yaradan'ı bırakıp da bir takım kişileri, ilkeleri, kurumları ilahlaştıran kişileri sakın ha yermeyin. Sakın ha onları kıracak sövgülü ifadeler kullanmayın. Böyle yaparsanız onlar da bilgisizlikleri ve de anlamsız düşmanlıkları sebebiyle Yaradan'a ve onun koyduğu düzene dil uzatırlar. Biz saldırılara maruz kalmamak için üslubumuzla saldırı yöntemini asla benimsemeyiz. Kaldı ki, kaldı ki Kur'an-ı Kerim'in mesela Casiye suresinin on dördüncü ayetinde ve kul lillezine amenu yaghfiru lillezine la yarcuna eyyamallah liyecziye kavmen bima kanu yeksibun men amile salihan felinefsih ve men esâ'e fealeyhâ thumme ilâ rabbikum turcaun buyurulur. Ey peygamber, müminlere şöyle söyle. Onlar ölüm ötesi hayata, Yaradan'ın huzurunda yargılanacağı gerçeğine inanmayanlara karşı affedici ve hoşgörülü olsunlar. Yaptıkları sebebiyle onları cezalandıracak olan yalnızca Allah'tır. Cezalandırma Allah'a özgüdür. Kim adil, güzel, yararlı bir iş yaparsa kendi nefsi için yapmış olur. Eğer bunların zıtlarını yaparsa kendi aleyhine işlemiş olur. Sonra da sizler Rabbinizin huzuruna sorgulanmak için çıkarılacaksınız. Burada bu ilave açıklamayı Zuhruf suresinin seksen dokuzuncu ayetiyle noktalayalım. Aziz Peygamberimize ve onun şahsında bütün inananlara Yaradan'ın buyruğu şöyle: Fasfah anhum ve kul selam fesevfe ya'lemun. O inkarcılara karşı affedici ol.
Ve de güvence üzerinize olsun. Barış size olsun de. Fesevfe ya'lemun. Onlar nasıl büyük bir yanılgı içinde olduklarını, o yanılgılarının nasıl bir azabı doğuracağını yakında bilecekler.